Hazırsak sona bırakmayın, onu hızlıca çözün. Tamam mı? Evet, şimdi Yunus aynen. Makarna sorusu gibi zor gelir mi? Hayır, makarna düzeyi gelmez. Hazırsak başlıyorum. on üçü Aa, Sümeyye. Burada sadece nokta atış çözülecek. Kişisel sorular değil. on üçüncü sorumuz, bu sözleri söyleyen biriyle ilgili olarak iki bin yirmi birde benzer olur mu? Olmaz. iki bin yirmi bir bir ee, şöyle çeldiricisi daha aşağıda, paragrafları daha soyut, çeldiricisi daha aşağıdaydı. Bu soruların çeldiricisi kuvvetli olacak. Parçayı rahat okuyabileceksiniz. Onlarda sıkıntı olmayacak. Ben öyle düşünüyorum. on üçüncü sorumuz sevgili arkadaşlar gelsin. Ne dedik? Herkes yazıyor. Kimsenin kimseyi gördüğü yok şu an. İstediğiniz gibi cevabı bir yazabilir miyiz? Hadi bakalım. Çok güzel. İki şık arasında kalmanızı istiyorum ve dikkat. Denizli dendi mi bu sorular için? Hocam çıksa Denizli derim diyor musunuz? Kitap kapaklarının öykünmekten ötürü özgün bir çizgiyi yakalamadığından söz etmektedir. Şimdi size ulaşılabilir sorusu olarak yedi tane soru gelecek. Ulaşılabilir yedi iki bin yirmi üçün ikinci sınavı. Ee, ulaşılabilirse ben önce şuna bir bakayım. Bakın, sınavda size değinilmemiştir. Ana düşünce ve ulaşılabilir sorusu geldiği zaman önce birinci cümleye, sonra son cümleye bir bakın. Ondan sonra parçayı okuyun. Tamam mıyız? Bunu metin analizinde de söylemiştim. Şimdi bakınız, diyor ki bize dilimiz, edebiyat geleneğimiz, kullandığımız baskı teknolojileri, kitaplarımızın sayfa ve kapak tasarımları hepsi sahip olduğumuz ortak kültürün göstergeleri. Bak, ana düşünceyi vermiş, görüyorsunuz değil mi? Ana düşünceyi vermiş mi? Bunu yakaladım. Ama bana ulaşılabiliri soruyor zaten. İndim aşağı. Batı taklidini görmek, İslami kaligrafi geleneğine kadar birçok anlayışın taklidini görmek mümkün ancak Batı ve Doğu'daki bazı örnekler gibi bize has yetkin bir üsluptan bahsetmek mümkün değil demiş. O zaman kitap kapaklarının öykünmek ne demek arkadaşlar? Öykünmenin kelime anlamı nedir? Nedir? Taklit etmek. Bakınız laps diye yakaladı değil mi? Öykünmek eşittir taklit etmektir. Özgün bir çizgi, yani bize has olması maalesef ki mümkün değil demiştir. Ceyhan seçeneği nereden elenir sizce? Hadi buyurunuz. Kitap kapaklarının bir yönüyle kültürün aktarıcısı olduğunu dile getirmektedir. Hadi bakalım. Özenmek anlamı da vardır Sümeyye. Doğru.
Kültürün aktarıcısı olduğunu bilemeyiz. Aktarıcı ifadesinden soru tek kelimeyle gider. Kültürün aktarıcısı değil. Dikkat ettiyseniz ortak kültürün malzemesi olduğunu söylüyor. O bir göstergesi, bir şeyin göstergesi başka birine aktarması anlamına gelir mi? Gelmez. Ceyhan seçeneği kuvvetli çeldiricidir. Anlaştık mı? Tek kelime işte sınavınız da böyle olacak. Sınavınız da yukarısı ne kadar rahat değil mi? Anlaştık mı? Evet Damla Nur. Önce birinciye oraya bir yazabilir misiniz? Hemen ne diyor Berk Hoca? Bir. Ulaşılabilir, değinilmemiştir. Ulaşılamaz, söylenemez, söylenebilir sorularına bir şu ilk ve son cümleyi bir başta bir okuyun. Önce bir ağzınızı çalkalayın şu cümlelerle. Sonra parçaya gidin. Çünkü Ö S Y M vurucuları hep başta ya da sonda verir. Tamam mıyız? Buna lütfen dikkat ediniz. Anlaştık mı? Var mı bir sıkıntı? Net miyiz? Tabii ki. Selam, o senin taktiğin. O senin taktiğin. Aynen. Ondan sonra yukarı çıkabilirsin. Burada çeşitli taktikler gösteriyorum ki size hangisi uyuyor diye. Diş telleriyle ilgili hangisine değinilmemiştir? Bir herkes göndersin bir görelim. Aktarma, iletme, ulaşma, gönderme demeliydi. Hadi buyurunuz bakalım. Herkes buna ne diyor? on dördüncü soru. Çok güzel bir soru. İki şık arasında kalmanızı istedi. Diş telleriyle ilgili. Tabii ödev de geçen hafta verdim ya. Edirne mi Ceyhan mı? Şimdi ikisinden biri. Aha. Tın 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 tın. Şıklara bir bak. Edirne'ye tamam der misiniz? Ceyhan'a tamam der misiniz? Arkadaşlar bir saniye bir bakalım. İç kısımlarda şıklara bir bakalım. Zamanla dişlerin iç taraflarına takıldığını, ben bu tip sorularda şıkları bir okurum önce. Şıklar ne diyor bana? Zamanla dişlerin iç taraflarına takıldı. Tamam. Bugün birçok türde üretilebildiği, birçok türde, bugün kelimesi de yakaladım. Metal tellerin istenilen noktaya ulaştırabildiğine, metal nokta. Güzellik unsurlarıyla birlikte yenilendiğine güzellik. Demek ki estetik kelimesini bir yerde kullanacak. İç kısımlarda daha yoğun rahatsızlık yarattığına, daha yoğun rahatsızlık. Bir bakalım şimdi. Gidiyorum. Günümüzde çeşitli diş telleri üretilmektedir. Zınk diye Bursa yakalandı mı? Ö S Y M size arkadaşlar bugün kelimesini günümüzde ile kullanır. Bunu sakın unutmayın. Eğer size bugün diye söylüyorsa yukarıda günümüzde kelimesini kullanıyor demektir. Tamam mıyız? Bunu bir köşeye yazdım.
İkincisi, devam ediyorum. İlk üretilen metal teller amacına uygun ve hızlı gelişime, kullanıma açıktır diyor. Şimdi bir dakika. İlk üretilen metal teller amacına uygun ve kullanıma açık demiş. Sonra güzellik etmenleri de göz önüne alınmış. Yani güzellik unsurları da devreye girmiş. Denizli'yi de yok ettim değil mi? Var mı bir sıkıntı şu ana kadar? Direkt diş üzerine konumlanan metal braketler yerini estetik anlamda katkı sağlayacak şeffaf tellere bırakmış. Bu tellerin üretimiyle yetişkin bireyler özellikle sürece katılmaya istekli olmuşlar. Tamam. Daha sonra ise lingual teller çıkmış. Bu tellerin uygulanması ise tam tersi içten yapılıyormuş. Adana'yı da yakaladım. Şimdi bu da gitti. Ve sonra devam ediyor. Diyor ki dişlerin iç kısımlarına yapılan konumlanma sürece yenilik getirerek görüntü etmenini ortadan tamamıyla kaldırmıştır. Eyvallah. Burada dikkat edilmesi gereken ana nokta ise iç kısımda olan diş telinin dilde yaralanmalar meydana getirmesi etmenidir. Şimdi bir dakika. Diş telinin dilde iç kısma takılan diş teli dilde yaralanma meydana getiriyormuş. Bu doğru. Ama daha yoğun rahatsızlık yarattığı nerede? Daha yoğun değil. Daha yoğun demek kıyas yapması, karşılaştırma yapması demek. Karşılaştırma yok ki burada. Nereden biliyoruz diğerlerinin ne kadar rahatsızlık yarattığını? Onu bilemiyorum. Peki size bir soru. Ceyhan seçeneği nereden çıkar? Ceyhan'ı bulabilen bordo bereli var mı? İlk üretilen metal teller amacına uygun demiş. Doğru mu? Amacına uygunsa teknik olarak istenilen nokta senin amacındır, hedefindir değil mi arkadaşlar? Buyurunuz, size Ceyhan seçeneğini de zınk diye buradan yakalatır. Tamam mıyız? Ya işte buraya dikkat. Sizde evet aynen öyle. Sevde kesinlikle öyle. Arkadaşlar bu değinilmemiştir sorularında ben sizin yerinizde olsam ne yaparım biliyor musunuz? Şıklardaki kelimeleri bulurum. Bu sayede beynim yukarı çok daha rahat ilerler. Ve unutmayınız, kıyaslama varsa eğer bir yerde hemen oraya bir dikkat edin. Ö S Y M genelde yanlış cevapları kıyas üzerinden verir. Tamam mı? Buna dikkat ediniz. Ve geldim on beşinci soruma. Ne diyorsunuz? Tam güzel bir Ö S Y M tipi soru. Evet, aynı şeyi söyledim Gamze. Az önce aynı şeyi söyledim. Buyurunuz.
Evet. Hangisine ulaşılabilir? Ben bu tipte bir bakarım şöyle. Şöyle bir bakarım. Şıklar uzun. Hocam aklımda tutamayabilirim. Ben gider ne yaparım biliyor musunuz? Ulaşılabilirlerde, söylenebilirlerde şu ilk cümleyle son cümleyi bir okurum. Siz de aynı şeyi okur musunuz? Doğru cevabı Bursa seçeneği. Bilim insanlarının önceden ortaya koyduğu bilgiler üzerine yenileri eklenerek bilimde birikimlilik sağlanır. Şimdi periyodik tablonun bugünküne benzeyen ilk halini oluşturan kişi dediğime göre Candan, Kübra bu cümle şunu söylüyor değil mi? Demek ki periyodik tablo gelişmiş. Değil mi? Bugünküne benzeyen ilk hali dediğine göre bu tablo gelişim göstermiş, değişim göstermiş demektir. Bu bir. Ne yapıyor sonra? Mendeleyev'den önce de birçok bilim insanı bu konuda araştırma yapıyor değil mi? Sonra devam ediyorum. Atom ağırlıklarına göre sıralanabileceğini keşfetmiş. Ayrıca elementlerin birbirini takip eden yani periyodik bir şekilde benzer özellik gösterdiğini bulmuştu. Buna ek olarak birikimlilikle ilerlenmiş diyor. Anlaştık mı? Var mı bir sıkıntı? Unutmayın, bir yerde ulaşılabilir ve uzun bir soruysa dikkatinin dağılacağını düşünüyorsan ilk ve sona bir bak. O ulaşılabilirleri zaten ilk ve sonda yedirir. Tamam mıyız? Adana'yı eliyorum. Bilimsel bilgiyi üreten insan olmasına karşın bilimsel bilgi insandan bağımsız değildir. İnsanla birlikte gelişir diyor. Birbirinin üzerine koyarak gelişmesi insandan bağımsız olduğu anlamına gelmez. Tek kelimeden soru elenir. Elememi istediğiniz bir şık. Sınavda gelse yaparım diyor musunuz? Hocam gelse yaparım, hiç problem. Evet, elememi istediğiniz bir şık Edirne. Bilimsel bilgi daha doğru bir gözlemle ve daha dikkatli bir akıl yürütmeyle yerini başka bir bilgiye bırakabilir. Peki bir şey soracağım. Daha doğru bir gözlemle yine kıyaslama var. Adam onu söylemiyor ki. Daha doğru demiyor. Diğerinin yanlışlığını, doğruluğunu algılayabiliyor musun? Algılayamıyorsun değil mi? Buna bir şey diyemeyiz. Adamın bir şeyi bulamamış olması dikkatsiz olduğu anlamına gelir mi? Gelmez. Adam başka bir örneğin şu bardağın alt yönünü bulmuştur. Diğeri de üst yönünü bulmuştur ve bu bardak tamamlanmıştır. Alttaki adamın dikkatsiz olduğu anlamına gelir mi bu? Gelmez. Ne diyorum? Ö S Y M kıyas vermeyi sever ve o kıyası yukarıda kullandırmaz. Aşağıda da gidiyor, seçeneklere yazıyor. Olmadı bakınız. Dikkat ediniz. Kıyas gördüğün anda kocaman bir yazar mısın? Kıyas gördüğün anda hemen bir Dur. Orada bir bekle, tamam mıyız? Kıyası gördüğün anda görelim. Hadi bakalım on altıncı sorumuz. Aynen öyle görelim. Safranla ilgili şıklara giderim. Ben olsam bu tip sorularda şıklardan yakalarım olayı. Herkes Ceyhan diyor mu? Herkes buna Ceyhan der mi? Lüks niteliği taşıyan bir bitki olduğuna. Bir dakika. Değişik uygarlıklar tarafından kullanıldığına. Tamam. Farklı ürünler içerisinde kullanıldığına. Farklı ürünler geçmişinin çok eskiye dayandığına, geçmiş hangi coğrafi bölgelerde yetiştirildiğine, coğrafi bölge. Doğru mu? Şimdi bakınız, beynim beni artık bunlara yönlendirecek değil mi? Kodladım şu an Gül. Şu an bana diyor ki İlayda sadece git anahtar kelimeleri bul. Değişik safran bilinen en eski kültür bitkilerinden, yani insanlar tarafından yetiştirilen bitkilerden biridir. En eski kültür bitkilerinden diyorsa Denizli'yi yakaladım değil mi? Denizli bulundu mu? Sonuçta geçmişi eskiye dayanıyor. Mor çiçekli bitki binlerce yıldır hala destekliyor, gördünüz mü? Anadolu'da ve Mezopotamya'da diyor. E, coğrafi bölgelerini de buldum. Şıp şıp yakaladım. Bitkinin geçmişi milattan önce dört binli yıllara kadar takip ediliyor. Bakınız hala geçmişten bahsediyor. Anadolu'da Hititler döneminde yetiştirildiği biliniyor. Yine Lidyalıların Bozdağ'dan, aha Hititler Lidyalılar dedi. Değişik uygarlıkları söyledi. Bunu da yok etti. Tüketim malları arasında yer alıyor ve ticareti yapılıyordu. Selçuklular ve Osmanlılar zamanında önemliydi. Ayrıca safran eski tarihten beri yetiştirilen önemli bir ilaç, baharat ve boya bitkisidir. Gördünüz değil mi? B seçeneğinde yakaladım. Şimdi ticaretinin yapılıyor olması onun lüks niteliği taşıdığını gösterir mi? Göstermez. Siz şıkları tek tek aramaktansa tek bir seferde parçayı okuyup yakalayabilirsiniz.